Herkese merhabalar. F M yirmi dört Palermo kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Aralık ayına girmiştik. Milan, Ternana, Empoli karşılaşmalarını oynamıştık. Bugün Parma, Napoli ve Atalanta karşılaşmalarına çıkacağız. Takımı ben hazırlamıştım. Hemen bildirelim. Her zamanki gibi galibiyete ihtiyacımızın olduğu bir bölümdeyiz. Ama tabii çocuklar alabilecekler mi, ne yapacaklar hiç bilmiyorum. Şimdi geçtiğimiz iki bölümde çok dar alanda oynuyorduk. Bir tık dar alana yükselttik o genişliğimizi. Topa sahipken özellikle. Onu da oyun çok kilitleniyor diye yaptık açıkçası. Yani oyunu çok dar alanda kilitliyoruz diye yaptık. Bakalım sonuç görebilecek miyiz? İlk pozisyon Butaro. İyi kazandık açıkçası. Vasic tekrar Butaro. Brunori düşüncesi olmadı. Atak tazeleyeceğiz. Arka direkte Koulibaly'nin müdahalesi var. Lund. Insigne'ye vurdurmadılar. Bayağı bir mücadele ediyoruz şu anda üçüncü bölgede. Insigne müthiş vurdu. Sol ayak içi, falsolu harika bir bitirişe imza attı. on yedinci dakikada öne geçiyoruz. Parma karşısında aslında e, bu üstünlük çok önemli. Çünkü ligde kötü bir mağlubiyet almıştık. O sebeple bu maçtaki galibiyet bizim için hem turu geçmek adına hem o maçın rövanşı adına iyi bir galibiyet olacak. Tabii böyle bitirebilirsek. Bir de öyle bir durum var. <clears throat> Boni, ah be abi. Yani ilk ciddi pozisyonlarında gol yemek. Böyle bir sorunumuz var bizim. Ee, ama tabii pes etmeyeceğiz. Insigne'ye bir sakin ol diyelim. otuz sekizinci dakikadayız. Yine top kaybı yaptık. Zagaritis. Boni'ye dikkat abi. Güzel. Gayet güzel. Kalecimizin yokluğunda bu dönemi aslında bu kadar iyi atlatmayı beklemiyordum ama fena da gitmiyoruz şu anda. Az kalecimiz yok. Yedek kalecimiz de çok bu seviyelerin kalecisi olmaya hazır değil. Ee, henüz daha gelişim çağlarında. O yüzden abi harikasınız. Çok güzel değerlendirdik karambolü. O yüzden ne diyorduk? Kazanmamız gerekiyor ve bunu çok gol yemeden aslında yapmamız gerekiyor. Hem kalecimiz için de bir pozitif bir gelişme olacak. Yani onun gelişmesi, maç temposu kazanması, tecrübe kazanması bizim için önemli. Tekrar hatırlayalım profilini bu arada. Bizim yedek kalecimiz iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi var. yirmi bir yaşında. Yani çok böyle ileri seviyelerde bir kaleci olacağını ben de düşünmüyorum açıkçası. yirmi bir yaşına kadar ne profiller var kalecilik meziyetlerine baktığımız zaman ama hiç olmamasından iyidir yani. Bir de yedek kaleci transferi yapacak durumda değiliz. O yüzden ne yapacağız abi? Olabildiğince oyuncularımıza iyi kötü demeden Elimizden geldiğince sahip çıkarak, onları değerlendirmeye çalışarak ya para kazanacağız abi. O şekilde bir sirkülasyona girip takımı değerlendirmeye çalışacağız. Ya da elimizden geldiğince onların değerini katlamaya çalışacağız oynayarak. Başka zaten yolumuz yok yani. Hani bu adam kötüymüş, bu adamı oynatmayalım tarzı bir düşünce şu anda bizde çok geçerli bir düşünce değil. Hep bahsediyorum. Oynatmadan değerlerini kazanmaları çok mümkün değil. Bir oyuncuyu oynatmamız gerekiyor. O yüzden kalecimiz hakkında hani biraz uzun da bir düşünce belirttim ama öyle düşünüyorum açıkçası. Şu hatada bir Allah'ın izniyle savuşturabilirsek diyecektim. Kötü yedik golü. iki iki oldu. Aslında kupada beraberlik evet, yani hoş bir şey değil. Çünkü maçın uzama ihtimali var zannediyorum. Bilmiyorum gerçi İtalya'da ikinci maç oluyor mu? Olmuyor. Evet, hiç iyi oynamıyorsunuz çocuklar diyelim. Tekrar başarabilirsiniz diyorum. Yani Parma da mesela çok e, ciddi bir oyun sergiledi. Özellikle Juric, Reidevold ikilisi gayet güzel pas bağlantıları kurdu. Bakalım bu uzatmanın ikinci yarısında belki bir şeyler çıkar. Ee, bir tık hücum ağırlıklıya da geçebiliriz. Aman çocuklar, güzel. Bari penaltılara kalalım ya. Hani penaltılarda sonuçta yüzde elli yüzde elli şansımız var. Biz biraz daha dezavantajlıyız genç bir kaleciye sahip olduğumuz için ama belli de olmaz. O da İliç'e döndük. Segre'den tekrar Doda'ya. Evet, müthiş bir pas hatası. Yani yakıştıramıyorum artık bu hataları ama onlar da bir hata yaptılar. Francesco, Saric, Brunori'ye gelen top. Bir offside şüphesi var zannediyorum ama hayır, golü geçerli saydılar. Bravo çocuklar. Şimdi dengeliye çekileceğim. Süpersiniz beyler diyeceğim. Şu dakikadan itibaren de artık sık sık zaman geçirme yoluna başvuracağım. Çünkü üç iki kazandık. Ee, gayet de güzel bir galibiyet oldu. Tebrik ediyoruz çocukları. Dediğim gibi kazanmak önemli. Turda geçtik. Bu açıdan da oldukça mutluyuz. Ee, ama Claudio Gomez'i üç hafta kaybetmişiz mesela. O hoş olmamış. Yapacak bir şey yok yani, onsuz oynamaya çalışacağız. Tabii bir yandan oyuncularımıza bir tık böyle izin vermeye çalışalım. Napoli karşısında çok ciddi bir maça çıkacağız. beşinci sıradalar ligde. Hani benim çok umudum yok ama elimizden geldiğince de tabii direnmeye çalışacağız. Özellikle Gomez'in sakatlığı, kalecimizin sakatlığı artık elimizi iyice sıkıştırmaya başladı. Sürekli olarak bir engelle karşılaşıyoruz. Bir sakatlık ortaya çıkıyor. Oyuncuların sözleşme yenileme talepleri, işte oynama talepleri, hep böyle bir engeller var. Ama zaten meziyet nerededir abi? O engelleri geçebilmektedir. Öyle değil mi? Hayat gibi aynı. Hayat da böyle sürekli bir engel çıkartır. Sürekli bir sıkıntı çıkartır. Meziyet nedir? Onları aşabilmektir. O yüzden hiç bahanelerin arkasına sığınmadan çıkacağız abi. Oynayabildiğimiz maksimum oyun oynayacağız. Öyle değil mi? Ee, ki yani kimse bizden bu maçta bir galibiyet beklemiyor. Onları haklı çıkarmaya çalışalım tarzı bir motivasyon tekniği kullandık ama bakalım tutacak mı? Kendi evimizde oynayacağız.
Napoli'de ciddi bir ekip. Nihayetinde. Evet baksana yağ gibi paslaşıyorlar abi adamlar. Of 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 of. Top yüzü göstermeden kalemize kadar geldiler. Bir de üçlü mü beşli oynuyorlar ya, inanılmaz. Bakalım ne olacak abi. Belki duran top golü. Ah be, direkten döndü. Çok ciddi bir pozisyon harcadık. İlk e, yirmi dakikada bitmek üzere. Sarı kart mı gördük? Di Mariano'ya biraz sakin ol diyelim. İlk otuz dakikayı geride bıraktık. Taç kullanacağız. Top kaybı gelmezse gol olabilir belki de. Stulak, Lund, Macaroni. Gayet güzel. Gidemiyorsak geri dönelim yani. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Butaro. İliç'le oynadık yine. Macaroni, Lund, Mariano, Stulak, Brunori, muhteşemsiniz beyler. Cidden bu kadar kaliteli bir organizasyon görmeyeli çok uzun bir zaman olmuştu. Bunu Napoli karşısında gerçekleştiriyor olabilmek bizim için gurur verici bir tablo açıkçası. Umarım böyle devam ederler bir kırk beş dakika kadar daha. Yani zor olacak ama imkansız değil. Attığımıza göre demek ki mümkün olan bir şey. Harika pas kaybı, pas hatası daha doğrusu. Butaro, İliç, aman diyeyim, tehlikeli paslar atmayalım takım arkadaşlarımıza. Segre çok güzel, bak şu an çok beğeniyorum Palermo'nun oynadığı oyunu. Açı arıyoruz sürekli. Gördük nihayet boşluğu. Brunori vurdu. iki sıfır yakaladık. Harikulade bir organizasyon daha. Ee, yani gerçekten futbol okullarında gösterilebilecek organizasyonlardandı. Görece bizden çok daha üst kalibrede olan bir rakibe karşı harika bir futbol ortaya koyduk ilk kırk beş dakikada. Napoli tarafı zaten hemen değişikliklere de başladı. Şimdi temennimiz, beklentimiz nedir? Napoli karşısındaki bu üstünlüğü koruyabilmek. E, çok daha fazla gol atmak evet mümkün ama öyle bir acelemiz yok açıkçası. O yüzden elimizden geldiğince e, kalan süre zarfında üstünlüğümüzü korumaya çalışacağız. Stulak'ın sakatlığı çok hoş olmadı tabii ama bakalım. Yani Dario Saric de bir kendini göstersin. Hocam beni bir oynatın diyordu. Hiç kötü bir profili de yok. Siz de görüyorsunuz. Oynasın hocam. Yine geliyorlar. Kjaergaard bayağı bir e, bizim sağ beki zorladı. Uzaktan bir şut, bravo kale. Hadi çocuklar, son yirmi dakika kaldı. Gerçekten bence başarabiliriz. Biraz dengeliye çekilip sık sık zaman geçirmek için oynayabiliriz. Rakip savunmanın üzerine gitmekten de artık vazgeçip Son on dakikaya girerken kalan üç değişiklik hakkımızı da kullanalım. Doda artı Aurelio yapacağız. Klasik zaten. Onun dışında Insigne yerine Francesco Mariano yerine mi alsak Mancuso'yu da? Evet, öyle yapalım. Gerçi hakkımızı doldurmuşuz. Bir yandan da şeyi düşünüyordum, hani Brunori'yi de çıkarabiliriz diye düşünüyordum ama ziyanı yok. Soleri zaten hala sakatlık sorunlarıyla boğuşuyor. doksan artı dörde de geldik. Valla müthiş bir galibiyet. Çok kritik, önemli bir galibiyet. Üstelik oyun olarak da bence çok kıymetli bir galibiyet elde ettik. Harikasınız beyler diyelim. Tabii ligdeki pozisyonumuza bir tekrar bakalım. yirmi dört puana ulaşmışız. onuncu sıraya kadar yükselmişiz. Tabii ligin birincisine falan yetişmek artık biraz zor. Ligin ikinci yarısına da yaklaşıyoruz artık. Ay, imkansız değil. Matematiksel olarak bir hala şansımız var ama çok fazla kaybedip berabere kaldığımız için tabii umutlarımız biraz daha zayıf. Merkezimizin iki kilit ismi gitti. Sakatlar yani şu anda. Kaleci yok. üç. Bir sakatlığı daha bence bu takım kaldıramaz. Yani bir sakatlığın daha üstesinden ben çok gelebileceğimize inanmıyorum. Kaza bela olmadan atlatabilirsek çok mutlu olacağım. Ama yenilirsek de bahanemiz hazır abi. üç kritik oyuncumuz sakat ki ikisi merkez ikilimizdi. Takımın beyni yok yani şu anda, hani o mücadele eden oyuncuları yok sahada. O yüzden ne yapacağız? Yedek oyuncularımıza güveneceğiz. Atalanta karşısında yine aynı sistem, aynı oyunla mücadele edeceğiz. Bilmiyorum, belki de bir beraberlik alıp bölümü o şekilde kapatacağız. Bir sonraki bölüm öncesinde de transfer sezonu açılacak. Ben yine şunu tekrar edeyim bölüm kapanmadan. Herhangi bir transfer düşüncem şu anda yok. Kaldı ki param da yok. E bu arada Saric geldi. Yani evet ya, bir süre aslında şans verebiliriz. Kaybetmek de istemiyorum Bosnalı oyuncuyu. Çünkü rotasyonumuzun çok kritik, önemli bir parçası. Ona da şans verebiliriz. Onun dışında transfer dönemine gelecek olursak şöyle bir düşüncem var. Kimseyi gönderme niyetinde değilim. Kimseyi alma niyetinde değilim. Takımın şu andaki derinliğinden, oyunundan, mücadelesinden memnunum. Biz beklentilerimiz ve hedeflerimiz doğrultusunda hedeflediğimiz noktaya doğru ilerlemekteyiz şu anda. Bu yolda kazalar olacak, sıkıntılar olacak. Amenna, yani hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi hep beklediğimiz şeyler bunlar. Fırsat transferi olursa değerlendirme taraftarıyım. Ama onun dışında hani birini satalım, biri gelsin, o tarz bir hamle yapmayı pek düşünmüyorum. Sebebi nedir? Paramızın olmamasıdır. Başka hiçbir sebebi yok değerli arkadaşlar. Onun da altını çizeyim. Ayrıyetten şöyle de bir düşüncem var. Atıyorum Segre çok güzel bir performans verdi diyelim bu on sekiz haftada. Geldi yapay zeka takımı, dedi ki dört beş milyonu alayım, gönderirim. Yani her oyuncu benim için şu anda bu kariyerde bedelini bulduğu takdirde gidebilecek pozisyonda. O parayla da, ki çok az bir yüzdelik alıyoruz o paradan. Önceden de bahsetmiştim. Atıyorum beş milyona bir oyuncuyu satıyoruz. Yönetim bize bunun beş yüz binini falan veriyor. Ee, öyle bir durumda da o bütçeyi maaşa kaydırarak belki kiralık, efendime söyleyeyim belki bedelsiz bir oyuncu çözerek açığımızı kapatmaya çalışacağız. Hani transfer yapmak istemiyorum cümlesinin altında biraz da böyle bir imkansızlık var açıkçası. Öyle de özet geçmiş olayım.
Bu arada İliç olmadı. Keşke değerlendirebilseydik. Hiç fena başlamadık bu arada Atalanta karşısında. yirmi dakika geride kalacak. Ah be abi, şu hava toplarından çektiğimiz kadar bir pas hatalarından çekiyoruz. Başka da yani fazla bir derdimiz yok. Scamacca attı. O da çok kaliteli topçu abi adam. Yani Premier Lig'den gelmiş, İtalya'da şov yapacak haliyle. İlk golü yemiş bulunduk ama hala bir umut ışığı gözüküyor istatistiksel olarak. Onu da belirtmeden geçmeyelim. Okoli. Kolasinac. İliç bravo. İkinci bölgede topu ayağımızda tutmakta, işte merkezde çok zorlanıyoruz. Hop iki sıfır oldu. Yani çok, çok yapabilecek bir şeyimiz yok dediğim gibi. Ama biraz daha agresif dikine oynamayı tercih edebiliriz. Bakalım bu şekilde gol bulmak da mümkün. Bu arada ben bir kamera ayarı yapayım. Şu taktik şeyinin gözükmemesiyle alakalı bir şikayetiniz vardı zannediyorum. O yeni yeni aklıma geliyor benim. Gel medyayı da biraz şöyle yukarıya doğru çektik mi zannediyorum. Değil mi? Buraları da halletmiş olursunuz. Aynen öyle. Herhalde bu kameranın açısı size yeterli olur diye düşünüyorum. Üçüncü golü de yemişiz. Görmedim ben ama siz gördünüz. Ee, Zapasoş da mı attı? Yok. üç asist de ondan gelmiş. Vallahi bravo. Ya çok kötü oynuyoruz. Yapacak bir şey de yok. Dengeli bir şekilde oyun oynamaya devam edeceğiz. Temennimiz nedir? Daha da farkın açılmamasıdır. Onun dışında pek bir problemimiz yok. Koli Derun. Aman çocuklar. Harika girdik araya. Of, harika bir şut. Çok sert. Yani Musso zaten önde yakalandı. Geri geri gelirken pozisyon almaya çalışıyordu ama şut da çok sert olunca tabii tutması zor bir toptu. O yüzden güzel bir gol. İlk elli beş dakikada üç biri yakaladık. Bakalım belki bir gol daha gelir, belli olmaz. Haydi aslanlar. İliç direkten döndü. Kolasinac tersten kullanacağız. Vallahi şuradan bir gol daha tadından yenmez abi. Ama işte zor. Insigne Derun'a kaptırdık. Rategui. Aman beyler dikkat edin. Toloi. Okoli. Zapasoş da bugün içimizden geçti. Tabiri caizse. üç asist yaptı. Eyvah dört oldu. Abi Scamacca da yani öyle bir topçu ki adam bulduğunu atıyor, bulduğunu atıyor. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Şu anda şey var yani hani beklenti olarak daha fazla fark açılmasın, maç bir şekilde bitsin diye düşünüyorum.
Veyahut gol atmaya biz de devam edelim ki büyük rezillik çıkmasın. Harika geldik. Vasic vurdu. dört ikiyi yakaladık. Bravo çocuklar. Ufak tefek değişiklik de yapalım. Orta sahayı zaten alamıyoruz yani. Öyle bir sıkıntımız var. Maldini'yi bir alalım. Ee, Mancuso artı Francesco artı Soleri yapabiliriz. Bir de Aurelio'yu şuraya atsak herhalde iyi olur diye düşünüyorum. Zaten kötü oynuyor takım komple olarak. dört iki. Yani bu şekilde bitsin be. Çok da uzatmaya gerek yok bence. Okoli, Scamacca, Sopi. Aurelio girdi araya. Bravo. Maldini'den top kaybı. İkinci bölge top kayıplarından nefret ediyorum. Lookman vurdu. beş iki oldu. Arkadaş yani sezonda hiç iş yapmayan adamlar bu maçta açıldılar. Hakikaten inanılmaz. Tabii Lookman için söylüyorum. Scamacca için değil. Maldini. Muso'nun müdahalesi var. Aa, tabii bir de bizim kaleci. Vigliakilli mi? Vigliakilli kim? Abi biz bu kaleciyi görmedik mi? beş üç oldu bu arada skor. Pozisyonu tekrar izleyelim. Ben kaçırdım. Biz nasıl bu kaleciyle çıktık ya? Görmedik mi? Bir de offside'dan saymadılar. Allah, ben de diyorum ki abi bu kadar. Baksana. Altyapıdan mı bu? Kim bu? Ben hiç şey yapamadım. Hiç iyi oynamadık tabii ki diyelim. Bir hemen bakalım, çok merak ettim ya. Bizim kalede kim oynadı arkadaş? Aa, altyapıdan birini koymuş. Neden? Yedek kaleci de sakatlanmış. Şaka yapıyorsun. Ee, kaç? üç hafta yok. Abi çok kötü. Oyunun cilvesi mi diyelim? Ha? Ee, ben öyle yorumlayacağım muhtemelen. Tam e, Palermo ile toplandığımız bir süreçte, kendimize yavaş yavaş geldiğimiz bir süreçte, yani müthiş bir Aralık ayı geçirdik. Ciddi rakiplerle dolu bir Aralık ayı geçirdik. Tam da böyle galibiyet serisi, iki kaleci birden sakat, iki merkez orta saha sakatlandı. Şans yani, evet, bunu Sports Interactive forumlarına ilettiğiniz zaman ya bu da mı tesadüf falan dediğiniz zaman şans diyorlar. O yüzden şans yorumu yapacağım ben de. Sağlık olsun. Sizlerle beraber Aralık ayını tamamladık. Ee, bir sonraki bölümde ne yaparız? Yine çok uzun tutmayız ya. Çünkü beş karşılaşma var. Evet, bence de yani üç karşılaşma yapıp bir sonraki bölümü yine hızlı bir şekilde kapatırız diye düşünüyorum. Bu bölümden umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer hoşunuza gittiyse bir aboneliğinizi alırım. Zahmet olmazsa deyip son sözü artık sizlere bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere dostlarım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.